2002'de sordum çocuklar. 2012'de dedi ki o sırrı öğretti bana. Bir insanın elde edebileceği en büyük sırrı öğretti. Halbuki körün gözüne parmak misali. Resul onu hep söyleyip duruyordu. Ama idrak yoktu. Sana verdiklerimi bir lütufları bir düşünsene dedi. Dank dedi. Bakın buradan çıkarken bir yolculuk yapacağız. Araç kullanan kardeşlerim hariç diğer kardeşlerim bir kağıt çıkarsınlar, bir kalem çıkarsınlar, yazsın. Kendisi yazsın, başkasına sormadan yazsın. Başlık olarak büyük harflerle yazsın. Allah bana ne lütuf verdi. Aklına gelene işte iman verdi, namaz kılma sevinci, zikir verdi, şunu verdi, bunu verdi. Doldur yani, madde madde doldur. Bakın kağıt doluyor, Allah'ın lütfu bitmiyor. Biz hep Allah'tan istediklerimizi, beklentilerimizi düşündüğümüz için bir ömür tükettik. Allah'ın bize verdiklerini hiç akıl edemedik. Meğersem Allah'ın verdiklerini düşünmekmiş en büyük akıl sahibi olmak. En büyük lütuf oymuş. Hamdın babası, atasıymış o. Bir anlık tefekkürün en büyük sevabının getirisi Allah'ın bize verdiği lütuflarmış. Hangimiz evimizde şu eksik bu eksik deyip onun peşinden koşmadık yıllarca? Ve ben kendim ifade ediyorum, sizi tenzih ederek söylüyorum. Bir gün olsun dönüp aklıma, arkama dönüp de Allah bana lütuflar diye vermiş diye bakmadım. Verdiği zaman ha sağ olsun, şükürler olsun dedim, geçtim. Ama düşünmedim. Bugün düşünün. En büyük sevabı, en büyük sevabınız iman sahibi oluşunuz, ibadet ve taatta oluşunuz. Bunlar içerisinde size en büyük getiriyi Allah'ın size verdiği lütuflar olarak bilin. Bakın yazdınız 10 madde, 17 madde bitti. Bitmedi aklınıza gelen. 3 gün sonra, 2 gün sonra aklınıza geldi, ilave edin. 5 gün sonra, 10 gün sonra açın. İster telefonunuza yazın, ister ajandanızı, ister deftere. Bir hafta, 10 gün sonra Allah bana lütuflar vermişti. Madde madde oku. İşte en büyük tefekkür bu. Size ne? Bana ne? Galakside ne kadar yıldız var? Ay, umurumda mı? Bu niye benzer? Nasrettin Hoca'ya gelmişler, gökte ne kadar yıldız var demiş. Koyunun postundaki kadar demiş. Nereden biliyorsun demiş. İnanmazsan say demiş. Bana ne?
Bana öğretsene Allah seni seviyor demeyi. Sen de Allah'ı sev diye. İşte biz şunu öğrettik. Bugün burada huzurunuzdayız. Umarım güzel bir sohbet olur. Ama bir ara verelim. Sizler yoruldunuz, siz yorulmadınız. Ben bahane arıyorum. Allah'ı sevmeyi, Allah'ı anlatmayı, Allah'la bir olmayı, Allah'ın huzurunda olmayı anlatmaktan nasıl yorulayım ha çocuklar? O benden kanseri aldı. Kanserdim. Konuşamıyordum, yutkunamıyordum. Kör bir jiletle boğazlarımı doğruyorlardı. Sesim çatal çıkıyordu. Bir ince bir kalın. Veren o, alacak olan o dedim. Ben zikrime devam ettim. Kanser aldı. Bir saniye. Böyle Allah sevilmez mi? Her şeyi verdin dedim. Zenginliği zirve, fakirlikte dip yaptırdın. Her şeyi verdin de bana bir eş vermedin dedim. Naz ettim. Benim nazım da biraz katır tepmesi gibi. 12 gün sonra bana 50 yıldır özlemimi duydum. Sevgili eşim Gülbeyaz'ı verdi. Böyle Allah sevilmez mi? Yetmedi. Yetmedi. Asıl sevginin büyüğünü verdi. Bana sizleri verdi Allah kardeşliğe. Bana sizleri verdi. Böyle Allah sevilmez mi? Böyle Allah sevilmez. Hani o korkutan Allah nerede? Onlara ait, bize değil. Yunus diyor ki nasıl bakarsan öyle görürsün. Hangi pencereden bakarsan oradan görürsün. Bakın araya şöyle gireceğim. Yunus'un baktığı pencereden bakıyorsunuz. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılanı severiz, Yaradandan ötürü. Ara verelim mi? Hadi verelim. Ama kaçmayın bir yere. Dersin güzeli geride.